Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Her şeyi Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yenilikte imza attılar. Türkiye baştan başa düble yollarla kuşatıldı. Cumhuriyet'in ilanından 2002 yılına kadar toplam 6000 kilometre duble yol yapılmışken, 2002 yılından 2011'e kadar 13600 kilometre duble yol yapıldı. 74 il bölünmüş yollarla birbirine bağlandı. 40 milyar Türk lirası harcandı. Böylelikle kazalardaki ölüm oranları %60 azaldı. Zaman kaybının önüne geçilerek ekonomiye 2 milyar Türk lirasından fazla katkı sağlandı. 12 hükümet ve 16 bakan eskiden fakat yıllardır tamamlanamayan bu Tüneli hizmete açıldı, mesafeler kısaldı. 2003 yılından önce projenin sadece 4.6 kilometre otoyol kesimi tamamlanmıştı. Kalan 22.5 kilometrelik kesim bir adet tünel, bir adet aç kapa tünelle 4. izin ulaşım çilesi sona erdi. 16 yılda sadece %40'ı tamamlanan DEL projenin kalan %60'lık kısmı 6 senede tamamlandı. Seyahat kalitesini artırarak süresini kısaltmak ve tasarruf sağlamak amacıyla 2002 2011 yılları arasında 67.944 km uzunluğunda 64 tünel yapıldı. Ayrıca 89 kavşak ve 227 Alt ve üst geçitle ulaşımdaki kalite artırıldı. Avrupa'nın en büyük, dünyanın beşinci büyük otoyol projesi İstanbul-İzmir arasında planlandı. İki büyük şehrin arasındaki seyahat süresini üç buçuk saate düşürecek projeyle aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci köprüsü olacak İzmir Körfez Geçiş Köprüsü de tasarlandı. PTT'nin gücüne güç katmak için 2004 yılında PTT Bank kuruldu. 1659 adet şube PTT Bank konseptiyle yenilendi. Türkiye'nin en çok işlem yapılan bankası oldu. 2002 yılında 11 milyon Türk lirası kârlılığı olan kurumun 2009'da karı 230 milyon 51 bin Türk lirasına ulaştı. 2008 yılında kurulan PTT Kargo ise kısa sürede pazar payını büyüterek önemli bir marka haline geldi demir yollarının aktif kullanılması amacıyla 2002-2010 yılları arasında 694 milyon Türk lirası harcanarak 1076 kilometre demir yolu yapıldı. 5449 kilometre demir yolu da yenilendi. Böylelikle yolcu sayısı %9 artırıldı. Türkiye ...yüksek hızlı trenler tanıştı. Demir yolları daha da hızlandı. 1 milyar 564 milyon... ...Türk lirası tutarındaki yatırımla... ...Eskişehir-Ankara arası... ...hızlı tren seferleri başladı. Seyahat süresi... ...1,5 saat indi. 1 milyon 100 bin kilometre yol gidildi. Bugüne kadar... ...2 milyon 500 bin yolcu taşındı. Şimdi sıra... ...İstanbul-Eskişehir... ...Ankara-Konya... Ankara Sivas ve Halkalı Kapıkule hatlarında. Demir yollarına dinamizm katmak için Sakarya, Konya, Afyon, Erzincan, Karabük, Sivas ve Çankırı'da hızlı tren fabrikaları kuruldu. Yüzyılın projesi Marmaray'da geri sayım başladı. 2013 yılında tamamlanacak projeyle raylı sistemlerin kent ulaşımındaki payı %28'e ulaşacak, İstanbul trafiği rahatlayacak. Sıra ikinci TÜP geçitte. 1 milyar 75 milyon dolarlık yatırım bedeliyle 75 bin araç kapasiteli ikinci TÜP geçit iki köprünün yükünü alacak, şehir içi trafiğini hafifletecek. Türkiye uçuşa geçti. 66 milyon Türk lirası yatırım yapılarak Trabzon ve Van havaalanlarında onarım yapıldı. Erzincan, Hatay, Şanlıurfa, Gap, Antalya, Gazipaşa, Çanakkale, Gökçeada, Amasya Merzifon, Balıkesir, Şırnak, Sivas ve Elazığ havaalanları inşa edildi. İzmir ve Antalya havalimanlarına yeni iç ve dış hatlar terminali yapıldı. Başkent Ankara'ya yakışan yeni havalimanı hizmet açıldı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na yapılan yeni terminal binası kullanıma açıldı. 2002 yılında 14 olan hava yolu işletmelerinin 2.2 milyar dolar olan çileşi 2009 yılında 17 işletmeyle 4 kat artarak 8 milyar dolara ulaştı. 2002 yılında sadece Türk Hava Yolları ile dış hatlarda 60 noktaya uçuş yapılırken bugün 7 hava yolu işletmesiyle 130 noktaya uçuş yapılıyor. Böylece 2002 yolcu sayısı 2011 yılında 104 milyona ulaştı. 10 milyon vatandaşımız ilk defa uçağa bindi. Gemi inşasında dünya beşinciliği. Yılı. 2002 yılında 37 olan tersane sayısı bugün 96'ya, yatırımdaki tersane sayısı ise 66'ya çıktı. İnternet teknolojisinde Çocuklarınızın bilgiye daha hızlı ulaşabilmesi için 25 bin okul EDSR hizmetine kavuştu. Türkiye 3G